sekizinci sınıf L G S Matematik poster notları yirmi ikinci sayfasında eşitsizlikler konusunu işleyeceğiz. Ee, bir önceki konumuz neydi? Eğimdi. Kolay da bir konu demiştik. Ya eşitsizlik de kolay bir konu çocuklar ve, e, sadece hani L G S için değil de gerçekten matematik öğreniyorsanız, e, matematik konusunda ben hani kendimi geliştirmek istiyorum, ilerlemek istiyorum diyorsanız eşitsizlikler konusunu çok iyi öğrenmeniz gerekiyor. Çünkü karşınıza çıkacak. Yarın bir gün başka konularda da karşınıza çıkacak. Peki nedir ne değildir bir bakalım. Eşitsizlikler çocuklar. Şu işaret büyüktür işareti, şu işaret büyük veya eşit işareti. Aynı şekilde küçük işareti, küçük veya eşit işareti. Yani bunları hala karıştırmıyorsunuzdur değil mi? Yani hangisi büyüktür hangisi küçüktür diye. Mesela örnek vereyim. İşte x bu. Nedir? Yani x büyüktür iki, hatta, e, değil mi? E, küçük yaşlarda öğretmenleriniz şöyle yapmıştır. Belki de hani bunu B yapın bakın işte bak x büyüktür iki gibi. Ya da şöyle düşünün. E, x işte küçüktür iki. Öğretmeniniz burada şunu yapmıştır. Hani şöyle çizersiniz bakın çocuklar K harfi oldu. X küçüktür iki gibi gördünüz. Ha, şimdi bu büyüktür işareti dedik. Ha, şu da büyük eşit oluyor. X büyük eşit iki. Peki öğretmenim hani x büyüktür iki ile x büyük eşit iki arasındaki fark ne? Çocuklar x ikiden büyükse hangi değerleri alır burada? Ya üç olur, dört olur, beş olur, altı olur değil mi? Böyle gider. Sonsuza kadar gider. Ama iki dahil değil. Çünkü x ikiden büyük diyor. Ama burada ise x büyük eşittir iki demiş. Yani burada siz ne yapmanız gerekiyor çocuklar? X'in ikiyi de almanız gerekiyor. Yani ne diyeceksiniz? iki, üç, dört, beş, altı bla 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 diye gider. Yani fark olarak sadece neyi koyuyorsunuz? ikiyi koymuş oluyorsunuz çocuklar. Bunu öğrendiysek şuna geçelim. Bazı bilgiler vermiş. Bana demiş ki bakın x büyük eşit beş. Yani x beşe eşit veya beşten büyüktür. Ne olabilir o zaman x burada? Çocuklar beşe eşitse beş, altı, yedi bla bla diye ne yapar? Gider. İkincisine bakalım. X küçüktür nedir? Eksi iki. Yani x eksi ikiden küçük. Peki x eksi ikiden küçükse ne olacak? Eksi iki alacak mıyım? Almayacağım. Eksi ikiden küçük diyor. Hangi sayı var? Eksi üç var. Eksi dört var. Eksi beş var. Sanki birilerinin öğretmenim eksi bir sıfır değil mi diye dediğini duyar gibiyim. Değil çocuklar. Yani bunu sakın unutmayın. Şöyle düşünün. Mesela dört mü büyük, iki mi büyük? E tabii ki dört daha büyük. Ama siz bunu negatif düşünürseniz eksi dört mü büyük, eksi iki mi büyük? E tabii ki eksi iki daha büyük. Negatif olduğu için. Sıfıra yakın olan daha büyük oluyor. Ha, burada da o zaman x ikiden küçük, eksi ikiden küçüktür diyorsa ne yapmanız gerekiyor? Eksi üç, eksi dört, eksi beş diye ne yapar? Gider. Diğerine bakalım. Şöyle bir ifade kullanmış. üç x eksi bir küçük eşit dört. Yani x'in üç katının bir eksi dörde eşit veya dörtten küçüktür. Bitti. X'in üç katının bir eksi dörde eşit veya dörtten küçüktür. Şimdi Ben burada eşitsizlikleri yazdım. Bunlara uygun sözel ifade yazdım. Bazen de çocuklar sözel ifadeler var ki bu okul kitabınızda da fazlaca var. Sözel ifade var. Bunlara ne yapıyorsunuz? Eşitsizlik yazalım. Ne demiş bana? Hava sıcaklığı yirmi dereceden azdır. Hava sıcaklığı ne olsun? X olsun mu? Hani matematikte bilinmeyen x'tir ya. Ha, yirmi dereceden azsa ne diyorum? X küçüktür yirmi. Bitti. Ya da demiş ki bana iş başvurusunda yaş sınırı yirmi yaş ve üzeri olarak belirlenmiş. Peki benim yaşım ne olsun? X olsun. İşe başvuracak kişinin yaşı X olsun. Ne diyor? yirmi yaş olabilir ve üzeri olabilir. O zaman ne olmak zorunda çocuklar? Büyük eşit olmak zorunda. yirmi, yirmi bir, yirmi iki diye ne yapar? Gider. Bunu da bu şekilde görmüş olduk. Şimdi bu eşitsizliklerin bir de sayı doğrusunda gösterimi var. Hani çok fazla karşınıza çıkmıyor. En azından şimdilik çıkmıyor ama işte liseye gittiğinizde çok fazla çıkacak karşınıza. Eşitsizliklerin grafiklerini falan çizeceksiniz. Onlara bir bakalım. Şimdi demiş ki bana x büyüktür iki. Bakın şöyle hemen çizeyim. Daha net görün. Şimdi şurası iki olsun. iki olsun. Çocuklar şurada da bir bilgi var. Hemen okuyayım onu da. Küçüktür ya da büyüktür ifadeleri varsa bunlar dahil değil demektir. Ve içi nedir bunun? Boştur. Ama küçük eşit ya da büyük eşit varsa bunlar dahil, içi dolu demektir. Şimdi mesela x büyüktür iki diyorsa o zaman ben ikiyi alır mıyım? Almam. Çünkü x ikiden büyük diyor. Peki sola mı gideceğim, sağa mı gideceğim? E, ikiden büyük olduğu için hani burası üç, dört diye gitmez mi böyle? O zaman ne tarafa doğru gidiyorum? Sağa doğru gidiyorum. Ha, aynı şekilde şöyle olsaydı çocuklar, e, bu hani x e, şeyde büyüktür iki. Peki x büyük eşit iki olsaydı ne derdik? Ya x büyük eşittir iki olsaydı yine sen ikiyi bulurdun. Şöyle yazalım. ikiyi bulurdun çocuklar. Ee, ama bu sefer ne olmak zorunda? İçi dolu olmak zorunda. Çünkü iki dahil diyor. iki ve yukarısı. Hani burası yine üç, dört diye giderse ne yapıyorsunuz? Sağ tarafa doğru taramış oluyorsunuz. Peki çocuklar, e, bunlar şimdi e, şey dedik. Kü, e, neredeydi o? Heh, burada. Yani küçüktür, büyüktür. Ha, e, şey özür dilerim. E, bu, buna ne dedik biz? E, x büyüktür iki, x büyük eşit iki dedik. Ha bir de bunun x küçüktür iki, x küçük eşit iki var. Ya ikisi aynı şey aslında. Hemen onu da yazalım. Mesela x küçüktür iki ya da işte x küçük eşit iki olsun. Hadi böyle olsun. Ne yapıyorum? X ikiden küçükse çocuklar, sayı doğrumuz şöyle. Hani şurası yine iki olsun. Ee, bunu da çizelim şöyle. Burası iki olsun. X bu sefer ikiden küçüktür. Küçüktürse ne yapıyorum? İçini boş yapıyorum. E, küçük eşitse içini ne yapıyorum? Dolu yapıyorum. Taramam gerekiyor. Sola mı gideceğim? Sağa mı gideceğim? X ikiden küçük olduğu için hani burası bir, sıfır diye gider. Sola doğru gidiyorum. Aynı şekilde bir, sıfır diye giderse sola doğru ne yapıyorum? Taramış oluyorum. Şimdi bunlar herhalde anlaşıldı diye düşünüyorum.
Peki şöyle yapsaydık çocuklar. Mesela hani burada var bak iki x beş demiş. Yani x'imiz beşten küçük, ikiden büyük deseydi. Hatta ben değiştiriyorum. Burası ne olsun? Büyük eşit olsun. Hemen sayı doğrumu çiziyorum. Hop. Şöyle. Şurası iki olsun. Şurası işte üç olsun. dört olsun. beş olsun. altı olsun. Bla bla diye gider. Şimdi baktığınız zaman x beşten küçük diyor. Bu arada beş nedir? Küçüktür. O zaman beşin içi ne olmak zorunda? Boş olmak zorunda. ikinin içine olmak zorunda büyük eşit olduğu için çocuklar, şey, küçük eşit olduğu için, iki küçük eşit x olduğu için için ne yapıyorum? Dolduruyorum. Ha, bu aralıktaki bütün değerleri ne yapabiliyorum? Alabiliyorum. iki dahil, beş dahil değil. Bu şekilde grafik çiziminde ne yapmış olduk çocuklar? Görmüş olduk. Gelelim eşitsizliğin çözümüne. Eşitsizliğin çözümünde siz çocuklar eşitsizliğin her iki tarafına da, hatta üç tarafı da olabilir. Bakın birinci taraf, ikinci taraf, üçüncü taraf. Ha, aynı sayıyla toplayabilir ya da çıkarabilirsin. Hatta çarpıp bölebilirsin. Değişen bir şey olmaz. Yalnız, fakat, lakin negatif bir tam sayıyla çarparsan ya da bölersen eşitsizlik ne olur? Yön değiştirir. Şöyle çocuklar. Örneğin diyorum ki ben x büyüktür iki diyorum. Şimdi ben buraya bir eklersem x artı bir büyüktür iki artı bir olur. Değişen bir şey yok. Yazabilirsin. Ya da bir sayı çıkarırsan x eksi iki büyüktür iki eksi iki. Değişen bir şey yok. Ya da ben bunu iki ile çarparsam çarpın iki çarpı x büyüktür iki çarpı iki. Gene bir şey yok. Ya da bunu ben üçe bölersem x bölü üç büyüktür iki bölü üç. Hiç değişen bir şey yok. Bakın bir ekledim, iki çıkardım, iki ile çarptım, üç ile böldüm. Eşitsizlik yön değiştirmiyor. Ama ben bunu negatif bir sayıyla çarparsam, mesela ne ile çarpayım? Eksi üç ile çarpayım. Eksi üç ile çarpayım. Eksi üç ile çarparsak ne olur? Eksi üç çarpı x oldu. Burası ne olacak? iki çarpı eksi üç olacak ki o da eksi altıdır zaten. Hemen ne yapıyorum çocuklar? Eşitsizliğin yönünü değiştiriyorum. Ha bu arada hep böyle e, büyüktür büyüktür işareti koydum ama hani şöyle de olabilir, sorun değil. Tamam. Hemen ne yapmış oldum? Yön değiştirmiş oldum. Tabi burası böyle olursa, heh, burası böyle olursa da ha, böyle ne yapıyorum? Yön değiştirmiş oluyorum. Anlaşıldı mı çocuklar bu da bu şekilde? Anlaşıldı. Ee, hemen bir örneğimiz var. İnceleyelim örneğimizi. Demiş ki bana e, x'in alabileceği en büyük ve en küçük tam sayı değerlerini bulup sayı doğrusunda gösterelim. Evet, yani bu soruyu anladığın zaman zaten konu anlaşılmış olacak. Bakalım örneğimize. Diyor ki bana eksi beş çok güzel küçüktür iki x eksi bir küçük eşit on bir. X'in alacağı en büyük değer ve en küçük değer nedir demiş. Şimdi çocuklarım burada benim için önemli olan nedir? X'tir. Yani bana x lazım. X lazım bana. Ha o zaman x'in yanındaki sayıları benim atmam lazım. Şimdi benim atabilmem için bak burada bir eksi bir var. Direkt ikiye bölersen biri de bölmüş olursun. O zaman oraya hiç girme. Direkt bir ekleyelim. Yani ben buraya ne yapıyorum? Artı bir ekliyorum.
Artı bir ekle. Şimdi eksi beşe bir eklersem eksi beş artı bir küçüktür. iki x eksi bir artı bir küçüktür. on bir artı bir. Hani bütün eşitsizliğe artı bir ekledim. Kaç olur çocuklar burası? Eksi dört olur. Küçüktür. Küçüktür iki x olur. O da küçüktür kaç yaptı çocuklar? on iki yapmış oldu. Var mı problem burada? Yok değil mi çocuklar? Şimdi ben burada her tarafı neye bölerim? Çocuklar ikiye bölerim. Ya ikiye bölersem burası kaç yapar? Eksi iki yapar. Burası kaç yapar? X yapar. Burası kaç yapar? altı yapar. Yani demek ki x'in burada alacağı mesela en küçük değer nedir? Eksi üçtür. Peki en büyük değer nedir çocuklar? beştir. Ha, burada bunun negatif olduğunu varsaydık. Yani şurası eksi olsaydı diyelim. Şurası eksi olsaydı diyelim. O zaman hani şöyle şuradan geçebilirim. Şuraya anlatabilirim o kısmı da. Şöyle olsaydı çocuklar. Yani bu eksi iki x eksi bir olsaydı. O zaman ben yine her tarafa artı bir eklersem burası ne olur? Eksi beş olur. Artı bir olur. Sonra küçüktür eksi iki x eksi bir artı bir olur. O da küçük eşit on bir artı ne olur? bir olur. Kaç eder çocuklar burası? Eksi dört olur. Eksi bir ile artı bir birbirini götürürse ne kaldı? Eksi iki x kaldı. on bir ile de biri toplarsak kaç yapar? on iki yapar. Şimdi her tarafı neye bölmem gerekiyor çocuklar? Eksi ikiye bölmem gerekiyor. Peki eksi ikiye bölersem eksinin eksiye bölümü nedir? Artı. O zaman burası iki yaptı. Büyüktür diyorum. Eksinin eksiye bölümü artı. İkiler birbirini götürdü. Ne kaldı? X kaldı. Yön değiştiriyorum. Bakın burada da değiştirdim yönünü. Artıyı eksiye böldüm. Eksi on ikiyi ikiye böldüm. Kaç yaptı? altı yaptı. Peki burada x'in alacağı en büyük değer nedir çocuklar? birdir. Alacağı en küçük değer de nedir çocuklar? Eksi beştir. Değil. Eksi altıdır. Evet, düşmüyoruz. Neden? Çünkü büyük eşit var, değil mi? Eğer şu olmasaydı ne derdim? Eksi, eksi altıdan büyük hangi sayı var? Eksi beş var. Ama bu, bu işaret olduğu için ne olmak zorunda? Eksi altı olmak zorunda. Demek ki en büyük değerim birdir. birdir. En küçük değerim ne oldu çocuklar? Eksi altı oldu. Şimdi bir sorumuz var. Yeni nesil bir soru. Bakalım ne söylüyor bize soru. Aşağıda bir mağazanın müşterilerine sunduğu iki farklı indirim seçeneğiyle görseller verilmiştir. Diyor ki görsellere bakalım. İki ürün alırsan ikincisine otuz T L öde. Çok güzel. Seçenek iki ne demiş bana? Ürünlerin toplam fiyatı üzerinden yüzde yirmi beş indirimle öde demiş. Diyor ki sorunun devamında bu mağazada satılan tüm ürünlerin ücreti T L cinsinden. Kabulümüz. Devam ediyorum.
Bu mağazadan fiyatları aynı olan iki ürün alan Melike. Hmm, Melike ne yapmış? İki tane ürün almış. Seçenek bir ve seçenek ikiye göre değerlendireceğim bunu. Diyor ki seçenek birin seçenek ikiye göre daha ekonomik olduğunu görüyor. O zaman ne yapar? Seçenek bire göre alışverişini yapar. Buna göre Melike'nin aldığı ürünlerden birinin ücreti en az kaç T L'dir demiş. Şimdi bakıyoruz çocuklar. Ya ürünümün fiyatı ne olsun? Ürünün fiyatı X olsun. X ürün fiyatı olsun. Ürün fiyatı. Şimdi çocuklar bir tane ürün alırsa X lira öder mi? X T L öder mi? Öder. Ama iki tane almak zorunda. İkincisine kaç T L ödüyor? otuz T L. Demek ki birinci seçeneğe göre aldığı ücret ne, şey, ödeyeceği ücret nedir çocuklar? X artı otuz T L. Peki ikincisine bakalım. Ne yapıyordu? Toplam fiyat üzerinden. E toplam fiyat ne? X artı X'ten iki X gelir ve yüzde yirmi beş indirimli ödüyormuş. Ya yüzde yirmi beş indirimli ödüyorsa demek ki yüzde yetmiş beşini ödüyor demektir. Öyle değil mi? O zaman ne yazıyorum buraya? yetmiş beş bölü yüz diyorum. Peki hangisi daha ekonomikti? E birinci seçenek. O zaman birinci seçenek ikinci seçenekten nedir diyorum? Daha uygundur diyorum çocuklar. Artık bu eşitsizliği ne yapmam gerekiyor? Çözmem gerekiyor. Ne yapalım çocuklar? Sadeleştirme mi yapalım? Yoksa her tarafı yüzle mi çarpalım? Ne yapalım? Yüzle çarpalım her tarafı ki burada da öyle yapmış zaten. Bakın yüzle çarpmış. Hani eşitsizliğin her iki tarafı aynı sayıya bölünebiliyordu. O zaman hani burayı yüzle çarpalım. Çarpı yüz diyelim şöyle. Şimdi yüzle çarparsak burası yüz parantezinde ne olur? X artı otuz olur. Küçüktür diyorum. iki x çarpı yetmiş beş bölü yüz çarpı ne diyorum? yüz diyorum. Peki bu yüzlerin gittiğini gördünüz mü çocuklar? Gitti. Hatta ne kaldı burada? Yazalım onu da. iki x ile yetmiş beşi çarparsanız yüz elli x kaldı. Sol tarafa bakalım. Dağıtalım içeriye. yüz ile x'i çarptınız ne oldu? yüz x oldu. yüz ile otuzu çarparsanız kaç yaptı çocuklar? üç bin yaptı. Peki yüz x'i ne yapalım? Diğer tarafa atalım mı? Atalım değil mi? Hani aynı denklem varmış gibi. Ya da şunu düşün. Her taraftan yüz x çıkarıyorum. Onu da düşünelim. Şöyle yazalım bak. Her taraftan yüz x çıkaralım. Her taraftan yüz x çıkarırsam hani yüz x'ler gider. Ne kaldı elimde? üç bin T L kaldı. yüz elli x'ten de yüz x çıkarsa ne kaldı çocuklar? elli x kaldı. Şimdi her tarafı neye bölüyorum? elliye bölüyorum. Bölelim. elliler gitti mi? Şu tarafa geçelim. Ne kaldı burada? X kaldı. X büyüktür. Sıfırlar gider. üç yüzü beşe böldüğünüzde kaç yaptı çocuklar? altmış yaptı. Demek ki x altmıştan büyük olmak zorunda. E bana en az kaç T L'dir diyor. altmıştan büyük en az kaç T L olur çocuklar? altmış bir T L olur. Bu şekilde sorumuzu çözmüş olduk. Sol alt köşede Q R okuyucumuz var çocuklar. Buradan tekrardan dersi dinleyebilirsiniz. Buradan tavsiyede bulunabilirsiniz.